Arkadaşlar merhaba. Bugüne kadar sizlerle hep kasino ve iddia kumarını konuşmuştuk. Ama gene aynı kumar mantığıyla çalışan ve tıpkı kumar psikolojisiyle yaklaşılan forex, borsa veya kaldıraçlı işlemler piyasasından hiç bahsetmedik. Dolayısıyla kendimin de deneyimlerinden yola çıkarak borsa ve forex kanadında yapılan kaldıraçlı işlemleri tüm detaylarıyla anlatmaya karar verdim. Kanala henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan sorular da yorumlar kısmında belirtirseniz elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Öncelikle kaldıraçlı işlemler ve forex bir kumardır demiştik ve forex'in kumar psikolojisiyle hareket edildiğinden hiçbir şüphemiz yok. Tıpkı kumarda olduğu gibi okun ucu senin sözde yatırım yaptığın yönde ilerlerse yükselişle doğru orantıda sana 10 katı, 100 katı, 500 katı, 1000 katı ve daha da absürt olan 2000 katı veren kurumlar vardır maalesef. Türkiye'de yasal olan sınır 10 katıdır. Fakat insanımızın para hırsı ya da kumardan kaybettiğini buradan çıkarabileceği düşüncesi yasal olmadığı halde yurt dışındaki firmalara yöneltmektedir. Kumardan büyük zararlar görmüş kişiler kendilerine hep yeni bir çıkış noktası ararlar. Ki günümüzde de yatırım adı altında kaldıraçlı işlemlerle kumar oynatılmaktadır arkadaşlar. Bakın ben borsa kumardır demiyorum. Kaldıraç tarafının kumar olduğunu iddia ediyorum ki zaten kumar oynayanlar ne demek istediğimi çok net anlamışlardır. Kimse kendini kandırmasın. Hiçbir yatırımcı yatırım yaptıktan yarım saat sonra zengin olacağım kafasıyla parasını bir kağıda veya bir dövize gömmez. Bu iş ön hazırlık ve ileri görüşlülük ister. Borsada yatırım yapacaksanız öncelikle yatırım yapacağınız kurumu iyi tanımanız gerekiyor. Kurumun mali durumunu, gelecekteki projelerini ya da Türkiye genelinde konuşulan herhangi bir büyük projenin bu kurumla işi olup olmayacağını, yöneticilerinin geçmişteki kararlarını iyi bilmeniz gerekiyor. Bu analizleriniz sonucunda kurumdan gelecek görüyorsanız yatırım yapacağınız parayı ayarlayıp o parayı ne zaman ve nerede çekeceğinize karar verdikten sonra yatırım yaparsınız. Bu süre genelde 3 sene 5 sene olmalı ki kayda değer bir para kazanabilirsiniz veya tam tersi paranızı da kaybedebilirsiniz. Bunlar tamamen analiz ve öngörüyle alakalı bir durumdur arkadaşlar. İnsanların kaldıraca yönelmesinin tek nedeni vardır. O da kesinlikle ve kesinlikle günlük veya saatlik kazançlar elde etme arzusudur. Yatırım sabır işidir arkadaşlar. Peki yatırım sabırsa neden beklenti 10 katı, 100 katı, 20 katı veya beklenilen süre neden sadece bir günü geçmiyor? Bunun da cevabı sizde. Kumar psikolojisi olduğunu çok iyi biliyorsunuz ve hedefte ya borçlarınız ya da bir an önce zengin olma dürtüsü olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Bu tarz insanların borsa ve forex'ten uzaktan yakından bir alakaları yok. Sözde yatırım firmalarından telefonda aldığı ayaküstü iki yoruma güvenerek paralarını yatırıyorlar. Onun öncesi de var tabi. Sanal parayla deneme, yani MetaTrader uygulaması. Bu işlerle alakalı kişilerin hepsi bu uygulamayı çok iyi bilir. Tıpkı iddianın maç koliği gibi, sahadanı gibi bir uygulamadır. Mantığı da böyle çalışır arkadaşlar. Size başlangıçta öğrenmeniz açısından 100.000 dolar gibi ciddi bir miktar sanal para tanımlıyorlar ve özellikle bununla başlamanızı istiyor. Bunun sebebi sistemi anlamanız falan değil sevgili dostlar. Bunun en büyük sebebi kazanç sağlanılması durumunda nasıl bir para alabileceğinizi kendi gözünüzle görüp dopamin seviyelerinizi tavan yaptırmak ve ağlarına düşürmek. Amaç bu işlemleri öğrenmek olsaydı size işlem yaptırmaktan ziyade size borsa bilgisi verirler. Yani siz 10.000 dolar bir işlem açıyorsunuz ve yukarı yönlü sizin yönünüzde ilerliyor. Dakikalar içinde 100 dolar, 150 dolar, 200 dolar, 300 dolar kazancınızı gördüğünüzde siz otomatik olarak zaten olayı kafanızda bitirmiş oluyorsunuz ve direkt gerçek parayla yatırıma hemen başlıyorsunuz. Çünkü paranın bu kadar kolay kazanıldığını zannedip aynı hataya düşüyorsunuz. Bir gün hiç unutmam, Facebook hisselerinde satış yönünde sanal parayla 100.000 dolarlık sadece 10x kaldıraçla yarım saat içinde çok güzel bir para kazandım. Bu sanal paraydı tabii ve tesadüf ya, bir ara duymuşsunuzdur belki. Facebook kişisel verileri sızdırıyor diye bir haber yaydılar. Facebook %20 oranında değer kaybetti. Sabahına müşteri temsilcisini aradım ve ona durumu anlattığımda beni çok fena gaza getirdi. Yani bakın böyle şeyler oluyor işte, böyle bir fırsatı kaçırdınız. Keşke canlı parayla oynasaydınız, gerçek parayla şu an o para sizindi bilmem ne. Size bir ütopya kuruyor arkadaşlar, beyninizi orada yıkıyor. Çünkü bu insanlar sizin her alım satımınızda komisyonları var ve sizin kazancınız veya kaybınız ne kadar büyük olursa her yönünde komisyon alıyorlar. Dolayısıyla bunların tek derdi sizin işlemin içine girmeniz ve sürekli işlemden çıkıp yenisini açmanızdır. O günden sonra hayatımın ikinci büyük kumar dalgasını daha feci ve ağır bir şekilde yaşadım. Kaybım çok büyüktü ve ne yapacağımı bilmeksizin artık Türk aracı firmalar yerine 2000x veren yabancı firmalara yöneldim. Kumar mantığı ile hızlı yoldan yatırım yapmak diye bir şey yok. Kendinizi kandırmayın. İnsanların yaptığı en büyük hata ise nasıl ki YouTube'da kasino kanallarının kumarın şifrelerini çözdüğünü sanıp onların gazına gelip kumar oynuyorsan burada da tablo aynıdır. Hayatında hiç borsadan anlamayan, ne iktisadi ne finansal ne de siyasal bilgisi olan fakat ne yazık ki bir YouTube kanalıyla iki tablo gösterip uzman kılığına giren şahıslar kumar bağımlıları tarafından ilgiyle takip ediliyor. Bunun en iyi örneği de kendi arkadaşım. Borsa diye bir şeyin olduğundan bile haberi yok. Sağdan soldan topladığı bilgilerle YouTube kanalı kurup sürekli tavsiye ve analiz videoları hazırladı. Aradan 4 yıl geçti ve en son 30K takipçisi vardı arkadaşlar. Ve tıpkı kumar kanalları gibi onun da her videosunun açıklamasında finans kuruluşlarının linki var. Videolarına baktım, tamamen kelime oyunu.
Ve kitlesinin kumar bağımlıları olduğu o kadar belli ki yapılan yorumlardan çok rahat anlayabiliyorsun. Konumuza dönelim. Gelin hep beraber ben neden Forex kumardır veya kaldıraçlı işlemler kumardır deyip duruyorum. Arkadaşlar, kumar bağımlısı birinin Forex bağımlısı olma ihtimali çok yüksek ve çok muhtemel. Çünkü kaldıraçlı işlemler ve Forex'in kumarla çok benzer kemiksel yapıları ve etkileri var. Forex'te de hep X katları var. Yani 10x, 50x, 100x, 500x, 1000x ve bunu kazanmanız durumunda böyle paraları kısa dönemde sağlayabileceğinizi size empoze ediyorlar. Ama bu hiçbir zaman böyle olmuyor. Bu ne demek oluyor? Yani siz 100 liralık dolar aldıysanız aracı kurumunuzun kaldıraç oranları dahilinde sizin olmayan paralarla yatırım yapmış gibi gösteriliyorsunuz. Türkiye'deki yatırım kuruluşlarını baz alalım. BDDK'nın belirlediği yasal kaldıraç 10 katıdır. Bunun üzerine çıkamazsınız. 100 liranın tamamıyla işlem yaptığınızda 10 katı olan 1000 liralık işlem yapılmış gibi sayılıyorsunuz. Karınız da zararınız da 1000 lira üzerinden hesaplanıyor. Bu bizim insanımızı, özellikle kumar bağımlılarını mutlu etmiyor. Sebep mi? Yurt dışındaki firmalar 2000 katına kadar verebiliyor. Genelde piyasa hareketinin yüksek olduğu zamanlarda ki her an her şey olabiliyor bu piyasalarda, çok hızlı kaybediyorlar ve hatta saniyeler içinde sistemden atılıyorlar. Nedir bu piyasa hızı? Yani volatilite. Bu olay genelde ülkelerin önemli ekonomik verilerinin açıklandığı saatlerde gerçekleşir. Ya da politik krizlerin olduğu dönemlerde olur. Bir olay daha var. Trump mesela bir tweetle Meksika'ya %5 ekstra vergi uygulayacağını söylediği gün Meksika pesosu %15 değer kaybetti. Gecenin bir vakti. Bu çok büyük bir rakam arkadaşlar. İşte bu volatilite herkesi bir şekilde yutup saniyeler içinde sıfırlıyor. Suç dalgalanmada değil, tamamen kumar mantığıyla çalışan kaldıraç sisteminde. MetaTrader uygulaması tıpkı bir kumar aplikasyonu gibi çalışan bu uygulama tamamen bir illüzyondur ve illüzyonist de bir arayüzü vardır. Tablolar, grafikler ve o kullanılan renk ve figürler yeterince bilinçaltınızda yer ediniyor. Bu uygulamalar işi o kadar basitleştirmiş ki size günlük, haftalık ve aylık değer kayıplarını ya da kazançlarını da gösteriyor. Ayrıca anında emir verip alım satım yapabiliyorsunuz. Bu da kumar bağımlısı birinin vazgeçemediği en büyük tutku arkadaşlar. Yani hız ve zahmetsizlik. Bilimsel olarak da ödüle ne kadar hızlı ulaşırsan doğru orantıda o nesneye ve o olaya bağımlılığın şiddetli derecede artar. Bu araç MetaTrader uygulaması ve inanın tamamen kumar psikolojisi üzerine dizayn edilmiştir. Size sanal parayla işlem yaptırır ve bu kadar kolay para kazanılabileceğinizi gözünüzün önünde deneyerek hiçbir kaybınız olmadan rahat bir şekilde gösterip sizin dopamin seviyelerinizle tamamen oynar ve eninde sonunda bu uygulama hedefine ulaşır ve sizi gerçek parayla oynamaya ikna eder. Volatiliteden bahsettik.
Forex ile kaldıraçlı işlem piyasalarında işlem yapan herkesi kamçılayan asıl faktör de budur. Yani tıpkı kumardaki gibi hafta sonu hariç sadece gece ve gündüz demeden sürekli açılan piyasalarda işlem yapmak mümkün. Arkadaşlar bu basit bir olay değil. Gerçekten ama gerçekten tamamen kumar psikolojisiyle bu işe yaklaşılıyor. Sonuç olarak Forex'te veya içinde kaldıraç bulunan her olaydan uzak durun. Her izlediğiniz YouTube kanalını takip etmekten ve bu kanalın içeriklerine inanmaktan vazgeçin. Sizin amacınızın yatırım olmadığını iyi bilin. Çünkü sizin bir kumar geçmişiniz var. Nasıl ki kumara bağımlıydıysanız buna da bağımlı olacaksınız. Bu şuna benzer: sigaraya bağımlı birinin esrara geçmesi veya daha beterine hapa geçmesi gibi bir şeydir bu. Yani ben sigarayı içiyorum ama esrara bağımlı olmam demeyin. Bağımlı olacaksınız. O gördüğünüz yatırım firmalarının %80 hesaplarının zararda olduğunu zaten yasal olarak yazıyorlar. %80 çok büyük bir rakamdır arkadaşlar. %20 karı olan insanlar da arkadaşlar işte sizi yutan, borsa aleminde balina diye tabir edilen o zengin insanlar. Arkadaşlar bu insanlar kaldıraçla oynamıyorlar. Bu insanların müthiş derecede yatırımları var. Doların 8 liradan 1 liraya düşmesine bile dayanacak güçleri var ve dolayısıyla bekleyip bekleyip sürekli her yeni geleni yutuyorlar arkadaşlar. %2 kazanan bunlardır. Yani gene bu işten zengin para kazanıyor. Parası olan para kazanıyor. Dolayısıyla bu insanlar bile kumar mantığıyla yaklaşmıyorsa siz bu insanlar karşısında hiçbir zaman şansınız yoktur arkadaşlar. Her zaman yem olacaksınız. 50 dolar yapayım, günlük hedef koyayım, şunu yapayım, bunu yapayım demeyin. Olmuyor. Çünkü yön yukarı oldukça 50-60 oluyor. Kesmek istemiyorsunuz o anda. O bandı kesmek istemiyorsunuz. Ya 100 de olsun ya 200 de olsun. Para yükseldikçe sizin dopamin seviyeleriniz de yükseliyor doğru orantıda. Dolayısıyla altta kalan seviye sizin hoşunuza gitmiyor arkadaşlar ve sürekli yukarıya doğru gidiyorsunuz. Dolayısıyla çıkamıyorsunuz. Sonra bir geri adım geldiğinde bu sefer en üst seviyeyi gördüğünüz için oraya tekrar geri geleceği umuduyla pozisyonu kapatmayıp eksiye doğru gidiyorsunuz. Eksiye girdiğinizde ne oluyor? Sıfıra düşersem kesin kapatacağım. Daha önce bu seviyeyi gördü, kesin sıfıra gelip veya üstüne gene biraz çıkacak. Biraz daha bekleyeyim diyorsunuz. Ama şunun farkında değilsiniz. Siz kaldıraçla oynuyorsunuz. Marjinin tamamını gömüyorsunuz ki kumar psikolojisindeki insanların hepsi aynı politikayı uygular. Bütün parayı gömerler hiç acımadan ve sert bir harekette bütün paraları gider. %95 herkeste bu böyle oluyor. Aksini iddia eden varsa onu da yorum olarak belirtebilirsiniz. Bu işin sonunda hep zararlı siz çıkıyorsunuz. Elinize almışsınız 1000 dolarla, aslında sizin için büyük bir paradır. Karşınızda 1 milyar dolarla savaşmaya çalışıyorsunuz. Farkına varın. Bu da bir illüzyondur. Böyle kolay para diye bir şey yok. Yoksa herkes bu işi yapar. Herkes şu an milyoner olurdu.
Sizce bu kadar para piyasada dönebilir miydi? Sözlerimi de tamamlamadan önce gerçek yatırımcıdan dışarı ama şurada gördüğüm birçok insan günlük trade yapmaya çalışan kumar bağımlısı bir kitle. Lütfen kaldıraçlı işlemlerden uzak durun. Kaldıraçlı işlemler kumarın yasal halidir. Tıpkı kumar psikolojisiyle oynanır. Kaldıraçlı işlem yapıp da para kazanan bir yatırımcı daha görmedim. Lütfen forex ve kaldıraçtan uzak durun. Yatırım sabır işidir. Günlük trader olmaz. Bu sizi kumar psikolojisine sokar. 1-2 kazandınız diye havaya giriyorsunuz ama aylık bir envanter yapın. Bakalım ne durumdasınız. Herkes parasının kıymetini bilsin. Para kolay kazanılmıyor arkadaşlar. Lütfen uzak durun. Emeğinizle, hakkınızla, helalinizle çalışın. Helalinizle yaşayın. Bu tarz duyguları, bu tarz bozuklukları beyninizle de tanıştırmayın. Biz bu dünyaya bunları yaşamak için gelmedik. Ailemiz var, temiz bir hayatımız var. Bunlarla yaşamayı, bunlarla mutlu olmayı tercih edin. Hepinize sağlıklı, mutlu ve hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.